Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Camtasia Studio'da mikrofon cızırtısı nasıl giderilir ve sesi nasıl yükseltilir onu göstereceğim. E, ama maalesef bu normal mikrofonla diyelim ki Skype'da konuşurken falan işinize yaramıyor. Videoyu renderlarken cızırtıyı engel, engelle, engellemenize ve e, sesi yükseltmenize yarıyor bir nebze de olsa. Ses bayağı yükseliyor da cızırtıyı biraz olsun gideriyor. Şimdi hemen başlayalım. Ben şöyle bir <clears throat> şey deneme şey çekmiştim cızırtı. Önce şunu C T R L'ye basıp şuraya alalım. Tamam, şöyle onlarla uğraşmayalım şimdi. Bir dinleyelim bakalım. Ha dur bir, bir saniye. bir iki ses ses deneme bir iki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesin yüksekliği böyle. Ee, şimdi buraya bunu şu dosyamızı seçtik. Üstüne seçili olduğuna dikkat edin. Buradan audio'ya basıyoruz ve e, diyor ki burada enable noise removal. Ona basıyoruz ve <clears throat> arkadaki şeyleri bir nebze de olsa, cızırtıları bir nebze de olsa engelliyor. Ee, sonra sesi yükseltmek için şuradan yükseltiyoruz. yüzde beş yüz yaptım. Kulağınız patlayabilir, dikkat edin. Ses deneme bir iki. Evet, gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Sesi yükseltsek bile cızırtı yüzde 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 yüzdeki gibi oluyor. Evet, bu arada arkadaşım <laughs> neyse. Ee, şimdi arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.